Şimdi sevgili dostlar, öncelikle hoş geldiniz. Konuklarımızı alkışlarla sevgili Selim, Burak ve Melih'i alalım. Hoş geldiniz dostlar. Şeyden başlayalım. Markaları biliyoruz ama bilmeyenler de vardır. Şimdi Burak, senden başlayalım abi.
Fellas Foods'u tanıtayım. Aslında en çok ihtiyacımız olan kısım bu. Bizler Fellas Foods ailesi olarak aslında sadece sporcular değil gerçekten e, sağlıklı yaşamak isteyen bireylere hitap etmeye çalışıyoruz.
Bizim müşteri kitlemize gelecek olursak etnik ve turistik olarak ikiye ayrılıyor. Bizim gibi bir havayolunun sezonsallığı çok yüksek olan bir havayolundan bahsediyoruz. Yani Nisan'la, yani hatta Mart'la Ekim arasında en yüksek frekansımız var.
Bilyoner yirmi yıllık bir şirket aslında. Bizim iki tane yapay zeka yazarımız var şu anda. Tahmin veren, yorum yapan e, yazarlar sayfamızın altında. Biri Bahista, e, futbol tahminleri veriyor. Biri de Bahisandra, o da basketbol tahminleri veriyor. Bunlar da ChatGPT tabanlı e, aslında ürünler.
İster müşterisi olun, ister olmayın. Ücretsiz eğitimleri var. A'dan Z'ye her türlü konuda, sosyal medyadan tutun da fotoğrafçılığa kadar. yedi Mayıs Salı akşamı yine burada olacağız. Akşam saatlerinde gelmek isterseniz.